Merhaba gençler. İlk dersimde paralel levhalar arasındaki potansiyeli, elektrik alanı, e, Coulomb kuvveti yani elektriksel kuvveti e, nasıl bulduğumuzu öğrendik. Bütün bağıntıları size dersin ilk girişinde verdim. Şimdi e, de verdiğim bağıntılardan biri de enerjideki değişimdi. Q çarpı V ile bulunuyor. Şimdi bunu soru üstünden e, anlatarak e, çözeceğim. Şimdi ilk sorumuz şu. Sorumuzda diyor ki işte M kütleli bir cisim V bir hızıyla, hızı on, e, karşı levhaya yirmi metre bölü saniye hızla çarpıyor. Cismin yükü beş kulomb, gerilim, verilen gerilim değeri e, yirmi volt. Burada kütlenin değerini bizden istiyor. Şimdi kütlenin değerini bulurken yine enerji değişiminden gideceğiz. Şimdi enerji değişimi neydi? Yine şöyle yazalım. Q çarpı V, son enerjiden ilk enerjiyi çıkarırsak ilk eşittir Q çarpı V eşitmiş bu değer. Şimdi son enerjimiz ne? Şuradaki V ikinin oluşturduğu enerji bir bölü iki M V ikinin karesi eksi bir bölü iki M V birin karesi eşittir. Q değerim ne kadar? beş. Gerilim değerim yirmi. Yazdım. Bunları da tekrardan yerine yazalım. bir bölü iki M V ikinin karesi yirminin karesini alırsanız dört yüz eksi bir bölü iki M çarpı V birin onun karesini alırsak yüz eşittir. beş ile yirmiyi çarptığınızda yüz elde edersiniz. dört yüz ile iki sadeleşir. Burada iki yüz M eksi yüz ile iki sadeleştirirseniz elli M eşittir yüz. Şuradan iki yüzden elliyi çıkartırsanız yüz elli M eşittir yüz. Şurada M'i yalnız bırakırsanız yüzü yüz elliye bölerseniz M değeri buradan iki bölü üç kilogram çıkar. Evet, bu şekilde enerjideki değişimden faydalanarak bilinmeyen değerleri rahatlıkla bulabiliyoruz. Şimdi bununla ilgili bir tane soru daha çözelim. Hızlıca şöyle şöyle birbirine ters bağlanmış iki levha.
Şurası dört V olsun. Şurası üç V olsun. Şurası artı, şurası eksi, artı. Ters, birbirine ters bağlanmış bir paralel levha. Şuradaki cismim şöyle, şurasına K diyelim. K noktası. Şurası L noktası. Şurası M noktası olsun. Şimdi şurası haliyle artı. Artı yüklü bir cisim olsun. Şuradan bu tarafa doğru şurası iki D, şurası D olsun. Şimdi buradan e, bu cisim L noktasına geldiğinde ve M noktasına geldiğinde ki enerjilerini ve hızlarını oranını size soralım. Mesela L noktasındaki enerjisinin M noktasındaki enerjiye oranı nedir diye soralım mesela. Şimdi buradaki enerjim neydi? Önce enerji değişimi levhaları ayrı ayrı düşünüyoruz. Şimdi dört V'lik potansiyele sahip olan levhamızı e, enerji değerini önce bir bulalım. Enerji neydi? Delta E eşittir e, Q çarpı V. Delta E'miz bu birinci dört V'lik e, potansiyele sahip olan levhada ne kadarmış? Bakalım. Son eksi ilk bir bölü yani E L eksi E K eşittir Q değeri, Q V değeri Q iki olsun. dört Q V'lik bir enerjiye sahip. dört ile Q'yu çarparsanız dört Q V'lik bir enerjiye sahip. Şuradaki hareketlerinden dolayı kinetik enerjiye sahip. Şunları yazacak olursak bir bölü iki M V L'nin karesi eksi bir bölü iki M V K'nın karesi eşittir dört Q V. Şimdi burada ilk hızımız sıfır olsun. Şöyle verelim. Şuradaki ilk hızımız sıfır olsun. Burada artı artı iteceği için haliyle bir elektriksel kuvvet oluşacak bu yönde. Şimdi ilk hızımız sıfır olduğu için şurası haliyle sıfır olacağı için bir bölü iki M V L'nin karesi eşittir dört Q V olacak. Yani şu ifade, yani E L'nin değeri dört Q V'ymiş. Şimdi buradaki değerimiz, cisim buraya geldiğinde dört Q V'lik bir enerjiye sahip. Şimdi bunlar birbirine ters bağlı olduğu için buradaki enerji ise üç Q V'lik bir enerji var ikinci levhada. Bu bunu geri itmeye, bu ileri gitmeye çalışıyor. Bunun üç Q V'lik bir enerjisi var. Bunun dört Q V'lik bir enerjisi var. Haliyle bu cisim buraya geldiğinde ne, hangi enerjiyle buraya çarpar? Q V'lik bir enerjiyle buraya çarpar. Demek ki M noktasındaki enerjim Q V, L noktasındaki enerjim dört Q V'ymiş. Şimdi oranlarını yazalım.
dört Q V bölü üç, pardon dört Q V bölü Q V'den Q V'den sonucumuz kaç çıkar? Sonucumuz dört çıkmış olur. Şöyle E L bölü E M yazacak olursak. Evet gençler, bir sonraki sorumuzla devam edelim konumuza. Şimdi e, sorumuz şöyle. Şuradaki Q eşittir bir kulompluk cismin kütlesi ve ipteki gerilmenin değeri ne kadardır onu bize soruyor. Şimdi e, öncelikle bu cisim şu tarafa doğru yöneldiği için bir elektriksel kuvvetimizin yönünü yazalım. Bu haliyle artı demek ki eksiği çekmiş ki bu cisim eksi yüklü olduğu için haliyle bu tarafa doğru yönelmiştir. Elektriksel kuvvetimizin yönü bu tarafa doğru. Şimdi bu, biz buradaki aşağı doğru da bizim neyimiz var? M G'lik M G ağırlığımız var. Şimdi bunları düzgün bir şekilde yazacak olursak şuraya çözüm diyelim. Düzgün bir şekilde yazacak olursak şuraya şöyle T ip gerilmesi var. Şu yönde neyimiz var? Bizim F elektriksel kuvvetimiz. Şu yönde aşağı yönde bizim M G'miz var. Şimdi şuradaki açıları da gösterecek olursak şurası doksan, şurası otuz yedi, şurası elli üç. Burada özel bir üçgenin olduğunu görebiliyoruz. Bu otuz yedi, elli üç, doksan üçgeni üç, dört, beş üçgenidir. Şimdi bunları e, kuvvetlerini ucuca ekleme yöntemiyle e, birbirine ekleyelim. Sonra sonucumuzu bu şekilde bulalım. Şimdi getirip önce T'yi düzgün bir şekilde şöyle çizdik. T'nin ucuna M ağırlığı ekledim. M G'yi ekledim. Sonra M G'nin ucuna F elektriksel kuvvetimi de eklemiş oldum. Yani şeklim bu hale geldi. Burası doksan, şurası otuz yedi idi, şurası elli üç. Şimdi biz e, şunu biliyoruz. üç, dört, beş üçgeniydi bu. Haliyle burası otuz yedinin karşısı üç K, e, elli üçün karşısı dört K, doksanın karşısı neydi? beş K'ydı. Şimdi ben buradan birinin değerini bulduğum zaman haliyle diğerlerini bulabileceğim. Şimdi kimin değerini bulabilirim? Elektriksel kuvvetin değerini bulabilirim. Çünkü uzaklık ve levhalar arası uzaklığını biliyorum. Potansiyelimi biliyorum. Haliyle şu formülden F eşittir F elektriksel kuvvet eşittir Q V bölü D'den neyi bulabilirim? Elektriksel kuvvetimin değerini bulabilirim. Q'nun değerini bir vermiş. bir çarpı gerilim altmış, aradaki uzaklık iki. Buradan F elektriksel kuvvetin değeri otuz bulmuş olurum. Şimdi getirip şurada otuz değerini yazdığınızda Şuraya otuz değerini yazdığınızda demek ki üç K otuza eşitse K buradan kaçtır? K burada onmuş. Şimdi haliyle K'nın değerini yerine yazarsanız demek ki M G'nin değeri de kırk, T'nin değeri de neymiş? elliymiş. Şimdi haliyle ben T değerimi buldum. T'nin değeri kaçmış? elli Newton. Şimdi M G'nin değerini bulalım. Yani kütlemizin değerine kadar kütleyi de soruyor. Şimdi kütleyi, kütle neydi? M G eşittir kırk. Burada G yer çekimi ivmesi on. Buradan kütlemiz kaç çıkar? dört kilogram. Sorularda işte, e, yer çekimi ivmesinin değeri verilir ama ben burada vermedim. Bildiğiniz için vermedim. Bir diğer sorumuza geçelim. Şöyle bir sorumuz. Şuradaki uzaklık yine D. Şuradaki bir cismimiz olsun. V eşittir sıfır. Şuraya gelsin. Size, bize desin ki karşı levhaya cismin karşı levhaya karşı levhaya çarpma süresi kaçtır? Böyle bir soru sorsun. Şimdi biz şunu şuraya da V diyelim. Şunu biliyoruz. Sürenin içinde bulunduğu hareket konusundan hatırlayın. Sürenin içinde bulunduğu şöyle bir formülümüz vardı. Çözüm yazalım yine şuraya. Çözüm. Hareket X eşittir V sıfır çarpı T artı bir bölü iki A T kare. Bunu hareketten hatırlıyorsunuz. Yani ivmeli hareket yapan bir cismin e, ne kadar yol aldığını bu formülde biz buluyorduk. Buradaki bizim ilk hızımız sıfır olduğu için bunu almıyoruz. Haliyle ifadem nasıl bir şekilde dönüyor? bir bölü iki A T kare şekline döner. Buradaki uzaklık levhalar arasındaki uzaklık olduğu için x yerine ben ne yazabilirim? D yazabilirim. Yani D eşittir bir bölü iki A T kare. Şimdi ivmenin değerini yerine yazarsam T'nin e, diğer ifadeler cinsinden değerini bulabilirim. Şimdi ivmeli hareket yapan bir cismi nasıl yazıyorduk? Kuvvet uygulandığında M çarpı A şeklinde yazabiliyorduk. E burada uygulanan kuvvet elektriksel kuvvet olduğu için elektriksel kuvvetin bağıntısını yazacağım. Q V bölü D eşittir M çarpı A. Q yüklü cismimiz olsun.
V bölü D. Şuradan M'yi A'yı yalnız bırakırsanız Q V bölü D çarpı M eşittir A. Demek ki A'nın değerini Q V bölü D M cinsinden buldum. Getirin burada ifadeyi yerine yazın. D eşittir bir bölü iki Q V bölü D M çarpı T kare. T kareyi yalnız bırakırsanız iki, iki D kare bölü, çarpı M bölü Q V eşittir T kareyi bulmuş oldunuz. Şimdi bu ifadede size eğer sayısal değerler verilmişse yerine yazıp T'nin değerini bulabilirsiniz. Şayet şöyle sorular da geliyor, yorum soruları. İşte der ki Q miktarı artırılırsa ya da Q'nun değerini arttırırsak uzaklık, buraya çarpma süresi nasıl değişir? Ya da levhalar arasındaki uzaklığı arttırır ve azaltırsam süre nasıl değişir? Bu gibi yorum soruları sorulabilir. Siz bağıntıyı bu şekilde elde ettikten sonra size ne sorulursa sorulsun rahatlıkla bulacaksınız zaten. Şimdi dersimizi burada e, böylelikle tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.